Yorgunluk neden kaynaklanabilir? Uyku yetersizliği veya kalitesiz uyku, gece yeterince uyumamak veya uyku kalitesinin düşük olması enerjinizi düşürür ve yorgun hissetmenize neden olabilir. Örneğin sık sık uyanma veya derin uyku evresine geçememe. Stres ve mental yorgunluk, yoğun bir gün veya sürekli stresli düşünceler zihinsel olarak tükenmenize yol açar. Bu da fiziksel yorgunluk hissi yaratabilir. Dengesiz beslenme, kahvaltıyı atlamak, yetersiz su içmek veya enerji veren gıdalar yerine ağır ve sağlıksız yiyecekler tüketmek gün içinde yorgunluğa neden olabilir. Bunlardan biri sizi etkiliyor olabilir. Hangi faktörün öne çıktığını düşünüyorsunuz?